Başladın mı? Efe, Efe, Efe beni bir dakika bir dinle, bir dakika beni bir dinle. Anneciğim 6 tur atacaksın, tamam mı? 6 tur da demek şuradaki kırmızı çizgiden gidip öbür tarafa gideceksin.
Burada dolaşacak.
Dolaş hadi. Evet. Oo, drift atıyorsun. Çok iyi gidiyorsun Efe. Efe onu nasıl yapıyorsun? Drift nasıl atıyorsun? Dur bakayım önden arabaya. Ha, geri gidiyor. Vitesiyle yapıyorsun. Hadi sür bakalım. Efe şimdi yine drift atacak. Efe seni takip eden biri var. Anneciğim plakan da APC. Beni ezme, dikkat et. Beni ezme, dikkat et. Oo, buradan da bir araba geçti. Efe bir şey diyeceğim. Bunda geri vitesi mi var? Bunda vites geriye de mi gidiyor? Nerede? Oradakilere basıyorsun. Anahtarı da varmış ışıklı. Çok güzel bu ya. Beğendim. Aslında şuradaki pembe de güzel. Beyazlar da güzel de Efe siyahı tercih etti. Kaç tur oldu? 4 oldu. Ha? 4 tur oldu. 2 turun daha var. Işıkları yanmıyor ama arkadaki. Akülü arabanın ışıkları yanmıyor arkadan. Daha devam edebilirsin. 2 turun var. Hızlan hadi. Çok yavaşsın. Birazdan bitecek süren. Hızlan hızlan hızlan. Efe o tarafa gitme. Bu tarafta dolanacaksın. Şu kırmızı şeridin üzerine. Ne? Ne? Bir tur kaldı. Tamam hadi. Kırmızı şeritlerde git. Üstüne geçme. Trafik işaretlerine uy Efe.
Uymuyorsun trafik işaretlerine.
Anne öyle yapamıyorum.
Neden?
Öyle olmuyor.
Hadi son turu atıyorsun, geliyorsun. Park edeceksin şimdi, tamam mı? Şimdi park edeceğim. Burada durman lazım.
Bak bunun geri geri park et. Bunun gibi park et böyle. Ama nasıl park edilir? Bunu böyle ileri alacaksın. Geri geri geri.
Bana doğru geleceksin. Bana doğru, bana doğru geleceksin. Bana doğru gel, gel, gel. Bana doğru gel. Bana doğru gel. Oğlum yüzün bana doğru olacak. Dön böyle bana doğru gel. Gel bana doğru, bana doğru, bana doğru. Heh. Şimdi dur bekle. Şimdi yavaş yavaş git. Abiye ezeceksin. Anneciğim istersen park etme, in artık. Abi alsın onu, tamam mı? Hadi in bakalım.
Gidilmiyor ki.
Park edersin de tam bilemedin. Hadi gidelim.